Bu Mescid-i Aksa'dan bahsettiniz hocam.
Ha evet.
Yıkım.
Bakın Mescid-i Aksa şimdi evet mesela Kubbetü Sahra evet.
Burası Mescid-i Aksa, Kubbetü Sahra.
Şimdi diyorlar ki arkadaşlar, hocam dediler siz e, bize konuşmalarınızda diyorsunuz ki Süleyman'ın Hazreti Süleyman'ın mescidini yapacağız yeniden diyorsunuz. E, o zaman e, Kubbetü Sahra'yı yıkacaksınız herhalde. Yahut yıkılmasını teşvik ediyorsunuz. Yahut Mescid-i Aksa'nın yıkılmasını teşvik ediyorsunuz. Başka türlü de zaten olmaz gibi düşünceleri var. Bir kere hadislere göre ve Kur'an'a göre e, Mescid-i Aksa kıyamete kadar duracak.
İnşallah.
Yani Kur'an'da bahsi var.
Maşallah.
Ve hadislerde de Mehdi Hazreti İsa Aleyhisselam'la beraber namaz kılacaktır. Mescid-i Aksa'da, Kubbet-i Sahra'da da inşallah.
İnşallah.
Yani bu iki mübarek şahsın yerleridir. Sürekli hareket ettirme yavrum, dursun.
Tamam.
Deminki yere getir. Ben söylemedim bir şey yapma.
Tamam.
O kenardaki şeyi de al, o görüntüyü al. O, alamıyor musun onu? Bu bu şekilde mi kendisi? Orijinal bir hali mi bu?
Evet.
Tamam. E demek ki değilmiş orijinal hali. <laughs> Bakın şu arka kısım ağaçlık bölge görüyor musunuz? Göster. Hayır hayır arka şu ön benim daha ön kısım.
Bu kısım hocam, burası mı?
Evet o kısım o kısım bakın. Bakın olağanüstü boş bir alan var. Oraya çok rahat yapılabilir. Bakın öbür tarafta boş. Yan tarafta boş. Oraya da çok rahat yapılabilir. Hatta şu bitişine e, evet Mescid-i Aksa'nın bitişine bakın. E, şu yan ha evet o kısma da yapılabilir. Ama şu demin gösterdiğin ağaçlık alan olduğu gibi orası çok müsait.
Evet.
Oraya gayet güzel Hazreti Süleyman Mescidi yapılabilir. Ki yeri orasıdır zaten. Dolayısıyla yıkmak diye bir konu yok. Zaten Museviler de böyle bir inançta değiller. Ben hahamlarla görüştüm. Ee, değil mi?
Evet. Evet. Kendileri söylediler. Yıkılması gerekmiyor dedi.
Evet, kendileri söylediler.
Evet.
Yani biz hiçbir şekilde öyle bir şey istemeyiz. Allah'ın mabedi diyorlar mescidi. Yani biz böyle bir şey aklımızdan dahi geçirmeyiz diyorlar. Onun için böyle bir inanç yanlış. Bakın arazide son derece müsait. Allah'ın izniyle oraya Hazreti Süleyman'ın mescidini kuracağız.
İnşallah. İnşallah.
Hazreti İsmail'in, Yakup'un, İshak'ın, Davut'un, Davut'un mezarının yanına da inşallah mescit kuracağız.
İnşallah.
Her peygamber mezarının yanına bir mescit Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bunları yapacağız.
Evelallah. İnşallah.
Hem ne mescitler, böyle bakanın nefesi kesilecek. Hazreti Süleyman'ın mescidini de en mükemmel şekilde inşallah orijinale uygun olarak yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Onun için öyle karanlık düşünceler, karanlık fikirler bunlar şeytani, bunlardan kaçınsınlar. Ehli kitaba şefkat ve sevgi önemlidir. Peygamber Efendimiz zamanında onlara şefkat gösterildi, sevgi gösterildi. Onlar Allah'ın bizlere emaneti. Böyle fitneler çıkartıp Müslümanları birbirine düşürtmeye kalkmak, işte Alevi, Sünni kavga çıkartmaya çalışmak, bu bir oyundur. Buna müsaade etmeyiz.
Ehli kitapla da Müslümanların arasını açmak istiyorlar. Yani Hristiyanlarla, Musevilerle Müslümanları çatıştırmak istiyorlar. Bu oyuna da gelmeyiz. Allah'a inananlar kardeştirler, birdirler. Allah'a inanmayanlar da yine Peygamberimizin e, ümmetidir fakat icabet etmemişlerdir. Yani onlar da Peygamber Efendimizin ümmetidir. Yani istemeseler de ümmette olurlar onlar. İca, o, tabii. Biz icabet ümmetiyiz. Onlar icabet etmemiş oluyorlar. Ama inşallah onların da hidayet bulacağı vakit gelecek. Çünkü Mesih'in gelmesi yakın. Mesih geldiğinde dünyada iman etmedik adam kalmıyor.
İnşallah.
Herkes iman edecek inşallah.
Evet, yine alametlerden biri o da değil mi?
Mehdi devrinde, tabii Mehdi devrinde bütün İslam aleminde İslam hakim oluyor. Ve Hristiyanlıkta muazzam bir gelişme olacak. Musevilikte bir gelişme olacak. E, Musevilere Tevrat'la hükmedecek Mehdi. Tevrat'ın gerçeğiyle. E, Hristiyanlar da İncil'in gerçeğiyle hükmedecek. Müslümanlar da Kuran ahlakıyla davranacak. Ama Mesih geldiğinde Allah diyor ayette, şeytandan sana Allah'a sığınırım. Cenab-ı Allah'a sığınıyorum şeytandan. Ee, sana iman etmedik hiçbir fert kalmayacak diyor ehli kitaptan. Hepsi ehli kitap iman edecekler diyor Cenab-ı Allah. Bir de seni sevenleri diyor, sana tabi olanları kıyamete kadar hakim kılacağım diyor. Kıyametin son anlarına kadar. Yani bin beş yüz altılara kadar, bin beş yüz yedilere kadar inşallah.
İnşallah.
Hicri bin beş yüz yedi.
Maşallah.